Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rahmetiyle bütün varlığı ve bütün insanlığı kuşatan Rahman ve Rahim olan Allah'ım, bizleri yoktan var eden ve bize her türlü nimeti veren Yüce Mevlamız, sana hamd ediyoruz, sana şükrediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul buyur Allah'ım. Ey zamanın ve mekanın sahibi olan Rabbimiz, bizleri manevi mevsim 3 aylara ulaştırdığın için sana şükürler olsun. Rahmet ve feyzin çok olduğu bu günlerde sana teslimiyetle yalvarıyoruz Allah'ım. Dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizi ve bizleri affeyle Allah'ım. Ey celal ve ikram sahibi olan Rabbimiz, dualarımıza amin diyen bütün mümin kullarına sen mağfiret eyle. Yaptığı dualarını sen dergah izzetinde kabul ve makbul eyle Allah'ım. Af ve mağfiretin bol olduğu bu aylarda, bu günlerde yaptığımız ibadetlerimizi kabul eyle. Ey Allah'ım, Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim hürmetine, İsmi Celil'in hürmetine, Resulünün hürmetine, manevi mevsim 3 ayların ve günleri hürmetine dualarımıza icabet eyle, bizlere inayet eyle Allah'ım. Ey mülkün sahibi ve hakimi Rabbim, ey bütün eksik ve noksanlıklardan münezzeh yüce olan Rabbim, ey güven sağlayan görüp gözleh Rabbim, yer ve gök arasında bulunan her şeye hakim olan Rabbim, ey güç ve kuvvetin sahibi Rabbim, yücelik, güç ve kuvvet ancak sana aittir. Ey yoktan var eden Rabbim, bizleri yoktan var eden, varlığından, sevgisinden ve rahmetinden haberdar eden yüce Rabbimiz, bize nice sayısız nimetler veren, bizi imanla, İslam'la şereflendiren Rabbimiz, sana sonsuz şükürler olsun. Biz ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım isteriz. Ya Rabbel Alemin, bütün işlerimizin başı olan dinimiz konusunda hataya düşmekten muhafaza eyle bizleri. Allah'ım, bizleri ömrümüz boyunca sana ibadetlerimizi, dualarımızı yapabilmeyi ve sana hakkıyla kulluk yapabilmeyi lütfeyle bizlere. Bizleri hayırda yarışanlardan eyle. Allah'ım, dönüp varacağımız ahiretimizi kazanmamıza yardım et. Ahiretimize zarar verecek işleri yapmaktan bizleri muhafaza eyle. Huzur-u ilahine, bağışlanmış, beraatını almış kulların olarak gelebilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Rahmet ve keremine, inayet ve nusretine muhtacız. Bizleri merhametinden, yardımından mahrum bırakma Allah'ım. Rahmet ve keremine, inayet ve nusretine muhtacız. Bizleri merhametinden, yardımından mahrum bırakma Allah'ım. Bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızı, günahlarımızı affeyle. Dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizi sen affeyle Allah'ım. Üç aylar ve günleri hürmetine bizlere ve bütün geçmişlerimize rahmet ve mağfiret eyle Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, sıkıntılarımızı gider, dertli olanlarımıza devalar ihsan eyle, borçlu olanlara edalar nasip eyle, hasta olanlara Ya Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Dualarımıza amin diyen kardeşlerimize inayet eyle Allah'ım. Bizlere rahmetinle ve merhametinle yardım eyle. Ya Rabbi, yaptığımız bütün dualarımızı Esmaül Hüsna isimlerinin hürmetine kabul eyle. Ey Rabbim, Esmaül Hüsna isimlerinin hürmetine senden isteriz. Er-Rahman, rahmetiyle muamele eden, esirgeyen. Er-Rahim, merhamet eden, bağışlayan. El-Melik, mülkün gerçek sahibi, mülk ve saltanatı devamlı olan. El-Kuddus, her türlü eksiklik ve ayıplardan münezzeh olan. Es-Selam, kullarını selamete çıkaran. El-Mü'min, gönüllerde iman ışığı uyandıran. El-Müheymin, gözeten ve koruyan. El-Koruyan. El-Aziz, mağlup edilmesi asla mümkün olmayan. El-Cebbar, istediğini mutlak yapan, dilediğine muktedir olan. El-Mütekebbir, her şeyde büyüklüğünü gösteren. El-Halık, her şeyi yoktan var eden. El-Bari, her şeyi uygun bir tarzda ve birbirine uygun yaratan. El-Musavvir, her şeye bir şekil ve hususiyet verip tasvir eden. El-Gaffar, kullarının günahlarını örten, günahlarını bağışlayan. El-Kahhar, her şeye her istediğini yapacak surette galip ve hakim olan. El-Vehhab, çok fazla ihsan eden. Er-Rezzak, bütün mahlukatın rızkını veren ve ihtiyacını karşılayan. El-Fettah, her türlü zorlukları kolaylaştıran, darlıktan kurtaran. El-Alim, her şeyi en ince noktasına kadar bilen, ilim.
El-Kabıd, dilediğine darlık veren, sıkan, daraltan, El-Basit, dilediğine bolluk veren, açan, genişleten, El-Hafıd, yukarıdan aşağıya indiren, alçaltan, El-Rafi, yukarı kaldıran, yükselten, El-Muiz, izzet verip ağırlayan, El-Muzil, zillete düşüren, hor ve hakir eden, Es-Semi, her şeyi işiten, El-Basir, her şeyi gören, El-Hakem, her işte hikmet ve adaletle hükmeden, El-Adl, son derece adaletli olan, El-Latif, işlerin bütün inceliklerini bilen, El-Habir, her şeyin iç yüzünden, gizli tarafından haberdar olan, El-Halim, yumuşak davranan, hilmi çok olan, El-Azim, pek azametli ve büyük olan, El-Gafur, çok bağışlayan, El-Gafur, çok bağışlayan, mağfireti çok olan, Eş-Şekur, kendi rızası için yapılan iyi işleri ziyadesiyle mükafatlandıran, El-Ali, çok yüce, pek yüksek olan, El-Kebir, büyüklüğünde hudut olmayan, El-Hafız, yapılan işleri bütün tafsilatıyla, ayrıntılarıyla tutan, El-Mukit, yaratılmış her şeyin azığını veren, El-Hasib, herkesin hayatı boyunca yaptıklarının hesabını soran, El-Celil, azamet sahibi olan, ululuk sahibi olan, El-Kerim, çok ikram edici, keremi ve mağfireti bol olan, Er-Rakib, bütün varlıklar üzerine gözcü olan, El-Mucib, dua edenlerin dualarını kabul eden, isteklerini veren, El-Vasi, lütfü bol olan, El-Hakim, emirleri kelam, bütün işleri hikmetli olan, El-Vedud, iyi kullarını seven, sevilmeye ve dostluğa hakkıyla layık olan, El-Mecid, şanı çok büyük ve çok yüksek olan, El-Bais, ölüleri diriltip kabirlerinden çıkaran, Eş-Şehid, her zaman ve her yerde hazır ve nazır olan, El-Hak, vacibul vücut olan, varlığı hiç değişmeden duran, El-Vekil, işlerini kendisine bırakanların işini düzelten ve her şeyin iyisini temin eden, El-Kavi, pek kuvvetli, pek güçlü olan, El-Metin, çok sağlam olan, El-Veli, iyi kullarına, gerçek müminlere dost olan, El-Hamid, her türlü hamd ve övgüye layık olan, El-Muhsi, istisnasız her şeyin tek tek sayısını bilen, El-Mübdi, bütün mahlukatı maddesiz olarak ilk baştan yaratan, El-Muid, yaratılmışları yok ettikten sonra tekrar yaratan, El-Muhyi, ihya eden, dirilten, çok bağışlayan, can bağışlayan, sağlık veren, El-Muhyi, ihya eden, dirilten, can bağışlayan, sağlık veren, El-Mümit, ölümü yaratan, öldüren, El-Hay, diri, tam ve mükemmel manasıyla hayat sahibi, El-Kayyum, gökleri, yeri ve her şeyi tutan, El-Vacid, istediğini istediği vakit bulan, El-Macid, kadri büyük keremi bol olan, El-Vahid, tek olan, Es-Samed, sığınacak tek dayanak olan, El-Kadir, her şeye gücü yeten, istediğini yapmaya kadir olan, El-Muktedir, kuvvet ve kudret sahipleri üzerinde, El-Mukaddim, istediğini ileri geçirip öne alan, El-Muahhir, istediğini geri koyan, arkaya bırakan, El-Evvel, başlangıcı olmayan, ilk olan, El-Ahir, bitişi olmayan, son olan, Ez-Zahir, açıkça bilinen, aşikar olan, El-Batın, gizli olan, El-Vali, her şeyi tek başına idare eden, El-Müteali, aklın bütün gördüğü her şeyden, her hal ve tavırdan münezzeh olan, El-Ber, kullarına iyilik ve ihsanı, nimetleri bol olan, Et-Tevvab, tevbeleri kabul eden, El-Müntakim, suçluları adaletiyle cezalandırıp intikam alan, El-Afuv, affı ve rahmeti çok olan, bağışlayan, Er-Rauf, pek acıyan, lütuf ve merhametle pek esirgeyen, Malikül Mülk, mülkün ebedi sahibi olan, Zülcelali vel İkram, her türlü büyüklüğün, her türlü keremin sahibi olan, El-Muksıt, bütün işleri birbirine uygun ve denk yapan, El-Cami, istediğini istediği zaman istediği yerde toplayan, El-Gani, çok zengin olan, El-Mughni, istediğini zengin eden, El-Mani, bazı şeylerin meydana gelmesine müsaade etmeyen, engelleyen, Eddar, elem ve zarar verecek şeyleri yaratan, hüsrana uğratan, En-Nafi, hayır ve menfaat verecek şeyleri yaratan, En-Nur, alemleri nurlandıran, El-Hadi, hidayete ve doğru yola erdiren, El-Bedi, örneksiz, misilsiz, hayret verici nice alemler icat eden, El-Baki, varlığının sonu bulunmayan ebedi olan, El-Varis, servetlerin gerçek sahibi olan, Er-Reşid, bütün işleri ezeli takdirine uygun bir nizam ve hikmet üzere sonuna ulaştıran, Es-Sabur, çok sabırlı olan.
Ya Rabbel Alemin, bizlere daima iman ve istikamet üzere olabilmeyi ihsan eyle. Bizleri İslam'ın, Kur'an'ın ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan ayırma. Bizleri sana her daim şükreden kullarından eyle Allah'ım. İslam üzere yaşamayı ve imanla can vermeyi, son nefesimizde kelime-i şehadeti, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh söyleyebilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Yaptığımız dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle Allah'ım. Ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir lena ve li valideyyena ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.